Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir beklemiş olduğumuz 7 Ağustos tarihi geldi ve Talking Dead yayınında Chris Hardwick'le birlikte Scott Gimple, Rick Grimes'ın dizisinden Daryl spin-off'una kadar pek çok konuya değindi. Bu videoda sizlere yeni gelişmelerden bahsedeceğim. Öncelikle biraz hayal kırıklığı yaşatan bir paneldi. Walking Dead evreninde yer alacak tüm yapımlarla ilgili çok özel bir panel beklentisi varken çok da bilgi elde edemediğimiz paneli geride bıraktık. Kısa bir video olacak ve hızlı bir şekilde alabildiğimiz detayları paylaşmaya çalışacağım. Hemen sizlere dünkü yayından bazı kesitleri vermek istiyorum.
The Daryl spinoff takes place in France.
Oh, wow.
Right. There is a little bit of a tease of some of the things that Daryl is going to face in the final little coda in World Beyond.
Yeah. Spinoff.
It's been a lot of fun to work on. I have been working on it very, very deeply with Danai and with Andy, and we continue. It's an epic love story, but it's an epic and insane love story.
Bu panelde bizlere Tales of the Walking Dead ile ilgili önemli bilgileri de verdiler. Genel olarak ben bu yayında Rick ve Michonne televizyon programı ile ilgili daha fazla bilgi almayı ümit etmiştim ama çok fazla alamadık. 2023'te AMC Plus'ta yayınlanacak 6 bölümden oluşacak ve tek sezonla sınırlı bir yapım değil. Çünkü daha öncesinde meşhur EW sitesi birinci sezonla sınırlı kalmayacağını yazmıştı. Bizlerin de beklentisi bu olmalı. Zaten Scott Gimple da spin-off olarak bahsetti bu yapımdan. Bunun karakter hikayelerini yeni bitiren küçük bir hikaye olacağı gerçeğinden hiç bahsedilmedi. Scott Gimple'ın demeçlerine göz attığımızda bu panelde şunları söyledi. Üzerinde çalışmak çok eğlenceliydi. Bunun üzerinde Danai ve Andy ile çok ama çok derinden çalışıyorum ve bazı Walking Dead gazileri ve bazı harika yeni seslerle birlikte hemen hemen her gün üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Hikayeyi nasıl anlatacağını gelince Gimple bu epik bir aşk hikayesi dedi. Ama bu destansı ve çılgın bir aşk hikayesi. Bunlar çok uzun zamandır ayrı olan iki insan başka hayatlar yaşamışlar ve bırakın birbirlerini kendilerini yeniden bulmaları gerekiyor. Dinamik ikilinin yaşla birlikte yumuşadığından kimsenin endişelenmemesi için Gimple karakterleri en uç noktalarını izleyeceğimiz konusunda da şöyle söyledi. Bu inanılmaz güçlü çifti göreceğiz ama aynı zamanda kırmızı palalı Rick'i de görüyoruz. Valiye bir iki şey öğreten Michonne'u görüyoruz. Samimi ve destansı ve çılgın arasında kıyıdan kıyıya gidecek. Bu panelde Rick dizisinden alabildiğimiz bütün detaylar bu şekildeydi. 2023'te kesin olarak gelecek. Ayrıca Daryl Yan dizisinin Fransa'da geçeceği doğrulandı ve bu hikayede World Beyond'un After Credit sahnesiyle alakalı olacak. Biliyorsunuz ki Fransa'da çok agresif bir zombi olan koşan zombi görmüştük. Bir şekilde Daryl bu hikayenin içinde olacak. Tabi oraya nasıl gittiği konusunu bize nasıl işleyecekleri merak konusu. Tabi Daryl Fransa'da olması oraya nasıl gittiği konusunda da bazı soru işaretlerini beraberinde getiriyor şimdiden. Bu hikayeyi nasıl oluşturacaklar çok merak ediyorum. Belki Rick'in peşinden Fransa'ya sürüklenmiş de olabilir ya da kaçırılmış da olabilir, bilmiyorum.
Zaman içerisinde bu detaylara erişeceğimizi tahmin ediyorum. Zaten bölümler yayınlandıkça da bizler onun akıbetini öğrenmiş olacağız. Tales of the Walking Dead için zaman daralıyor. Isle of the Dead çekimleri devam ediyor. Gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer ki sizler de Instagram hesabımı takip almadıysanız bu Instagram hesabımda bu gibi yayınları Türkçe altyazılı şekilde yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de altyazılı bir şekilde paylaşmış olacağım bütün detayları kaçırmak istemiyorsanız Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız ve kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.